Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yengeç burçlarının açılımını yapacağız. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz yengeç ise bu mesajları dikkate alabilirsiniz. Bakalım sizleri neler bekliyor yengeç burçları? Neler olabilir? Ne gibi gelişmeler olabilir? Nelere dikkat etmelisiniz? Kartlarımızı seçelim. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Zamansız zamana olan bir açılımdır. Aldım kabul ettim yazabilir. Emojiler, sayı sekansları ve olumlamalar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar da Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım başlayalım yengeç burçları. Evet, mücadele gerektiren bir süreçte olduğunuzu görüyoruz. Bir takım hayatınızdaki durumların mücadelesini veriyor olabilirsiniz. Hırslı olduğunuzu görüyoruz. Aynı zamanda öfke durumu da hakim yengeç burçları. Savaşçı bir enerji içerisindesiniz. Yoğun tutkularınız olabilir. Libido artışı ve eril enerjinizin de yükseldiğini görüyoruz. Yani daha eylemsel olacağınızı görüyoruz yengeç burçları. Ve salıverme kartı gelmiş. Bazen artık size işinize yaramayan ya da sizi artık strese, bunalıma sokan, kaygıya düşüren durumlardan artık bir salı vereceksiniz. Sürekli sıkı sıkıya tutunduğunuz, aman gitmesin, aman olmasın gibi davrandığınız mevzularınız varsa artık hepsini bir salı verdiğinizi görüyoruz. Salıverme enerjisine geçmişsiniz. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan da yine bir özgürleşme ve her şeyi artık serbest bırakma, akışına bırakma kararı almış olarak görünüyorsunuz yengeç burçları. Bunun dışında ateşli tutkular kartımız geldi. Evet, yani yengeç burçları bu dönemde, bu süreçte aşk, ilişkiler gibi konular gündeminizde olabilir sıkça. Evet, yoğun bir şekilde aşk yaşadığınız bir insan olabilir. Şu an hayatınızda bir partneriniz olabilir. Eğer ki yoksa da böyle birisi karşınıza çıkabilir. Böyle bir durum var. Ve seçenekler kartımız gelmiş. Bir şeye veya bir kişiye çok fazla fazla odaklanıyor olabilirsiniz yengeç burçları. Evet, başka harika seçeneklerinde olduğunu görmeniz gerekiyormuş. Kartlarımız bu yönde sizi uyarıyor. Yani sadece bir tek şeye odaklanmayın. Biraz daha geniş çaplı düşünün. Belki çok daha iyisinin sizi bulacağını görebilirsiniz yengeç burçları. Bunun dışında Görünen kartımız gelmiş. Evet. Göründüğünden daha fazlası olduğunu söylüyor kartımız. İster olumlu isterse de olumsuz olarak görün. Bunun bir nedeni var. Farkındalığınızı arttırmanın yardımı dokunacak. Evet. Şimdi ilişkinizle alakalı veya hayatınızdaki başka bir durum veya süreçle alakalı görünenden daha fazlası olduğunu söylüyor kartımız. Şu an sizin göremediğiniz bazı bir takım detaylar var. Yani detayları düşünmelisiniz. Bu ilişkinizle ilgili bir durum da olabilir, farklı bir mevzu da olabilir. Fakat detaylı düşünmeniz gerekiyor. Olumlu veya olumsuz, fakat detayda sizin görmeniz gereken, bilmeniz gereken bir şeyler var diyor kartımız arkadaşlar. Bunun dışında hayat sana ayna tutuyor diyor. Yani belki hayat sana işte yardımcı oluyor olabilir. Mesela şu yoldan gitmelisin yengeç burcu gibi, ya da işte bak kendinle ilgili böyle problemlerin var. Bu problemlerinle artık yüzleşip bunlardan kurtulmanın yolunu bulmalısın yengeç burcu gibi örnek verdim. Kendinize göre alın, kabul edin arkadaşlar. İş, para, kariyer hayatınızda bakalım neler olabiliyor. Bakalım neler var. İş, para, kariyer. Ne varmış bakalım. Teklif geldi. Fırsat, süreçler ve karar. Evet, size yeni bir iş veya yatırım fırsatı sunulacak yengeç burçları. Bunu düşünün ve kabul etmeden önce de dikkatlice araştırın diyor kartımız. Yani güzel bir teklif geliyor fakat yine de her ihtimale karşı düşünmenizde fayda vardır yengeç burçları. Rumi destemizden de hemen alalım. Bir yandan kartlarımızı çekip bir yandan da yorumluyoruz. Evet, değneklerin altılısı kartımız geldi Rumi destemizden. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Evet, değneklerin altılısı. Güzel başarılara imza atabilirsiniz. Güzel zaferler kazanabilirsiniz. Yaptığınız işlerde başarılı olma ihtimalinizin oldukça yüksek olduğu ve etrafınızın da takdirini toplayabileceğinizi söylüyor kartımız. Yengeç burçları. Ve pozitif enerji. Her zaman pozitif ol. Zorlukların ardından mucizeler gelir. Hayata her zaman gülümseyerek bakmaya başlarsanız üzüntüler kaybolmaya başlar. Her bir güne hayatınızın en güzel günü olması için şans verin. Evet. Olabildiğince kendinizi pozitif tutun ki enerjik kalasınız. Zaten enerjik kalırsanız ve pozitif olursanız daha çok işler başarılır ve daha çok başarılı olursunuz yapacağınız işlerde yengeç burçları. Evet, şimdi klasik tarotlarımızdan da hemen alalım. Klasik tarot destemizden de kartlarımızı seçelim. Bakalım başka nelere dikkat etmelisiniz, neleri bilmelisiniz, ne gibi durumlar olabilir sizler için yengeç burcu.
Evet, bir dinlenme sürecinden geçeceğinizi öncelikle görüyoruz. Kendinizi dinlendirici faaliyetlerde bulunabilir, meditasyon yapabilir, kendinizi rahatlatacak aktiviteler yapabilirsiniz yengeç burçları. Yalnız kalıp bir şeyleri derin derin düşünmek isteyebilirsiniz ve bazı süreçleri biraz yavaşlatmak isteyebilirsiniz. Eğer çok hızlı bir tempoda giden bazı işleriniz veya durumlar varsa hayatınızda bunları artık birazcık yavaşlatmak, biraz geriye çekilmek ve düşünmek ve zihninizi dinlendirmek isteyebilirsiniz yengeç burçları. Ve tılsım ikilisi kartımız gelmiş. Denge sizin için oldukça önemli olacak. Hayatınızda dengelemeye çalıştığınız iki farklı durum ve iki farklı seçenek gibi mevzular olabilir. Ve ikisinin de hayatınızdan çıkaramıyorsunuz diyebiliriz. Yani ikisinin de hayatınızda bulunsun istiyorsunuz ve bir dengede olmasını istiyorsunuz. Bu kişi de olabilir, mevzu da olabilir, durum da olabilir. Nihayetinde bunların ikisinden de vazgeçmemek fakat bir şekilde bir dengeyi tutturmak istiyorsunuz yengeç burçları. Böyle bir durum var ve bu durum bazen sizin için kafa karışıklıklarına da sebep olabilir. Aynı anda iki işi yürütmek kolay olmayabilir. Sizi zorlayabilir. Denge kaybınıza bile yol açabilir ikizler, yengeç burçları. Evet, kupa şövalyesi gelmiş. Evet, eğer ki bir ilişkiniz varsa partnerinizden size çok güzel bir sürpriz, bir teklif, duygusal bir mesela sizi mutlu edecek bir hediye, bir armağan gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ama partneriniz yoksa da yeni bir aşk ilişkisi başlayabilir. Birisi size romantik bir şekilde bir teklifte bulunabilir. Yengeç burçları, böyle durumlara da açık olmanızı söylüyor kartımız. Bunun dışında insanlarla yapacağınız iş anlaşmaları, sözleşmeler, ortaklıklar gibi durumlar önem taşıyor. Böyle bir mevzunuz ve durumunuz olursa bu konulara mümkünse çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ardından hemen kılıç dokuzusu kartı gelmiş. Pişmanlıklarınız olabilir bu sözleşmeyi, bu anlaşmayı veya bir yere imza atacaksanız. Böyle mevzularda dikkatli olmanız lazım. Çünkü sonrasında bir pişmanlık yaşama ihtimalinizin olduğundan burada kartlar bahsediyor. Bu konuda dikkatli olun yengeç burçları. Evet, çünkü sonrasında bir işte bunalıma girme, bir strese girme, bir hayal kırıklığını yaşama gibi pişmanlıklar gibi mevzularınız var burada yengeç burçları. Evet. Ve bunun sonrasında hayatınızda size fayda etmeyen, size yarar sağlamayan, sizi strese sokan, sizi mutlu etmeyen durum, kişi veya süreçlerden hızlıca bir uzaklaşıp kendinizi daha konforda, güvende ve mutlu hissettiğiniz yer, alan her ne ise oraya bir gidişinizin olduğunu görüyoruz yengeç burçları. Hayatınızda bir süredir bir konu üzerine kendinizi geliştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Para biriktirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi veya işte kariyerinizde bir ilerleme kat etmeye çalışıyor, tecrübe edinmeye çalışıyor olabilirsiniz. Emek harcadığınız, emek gösterdiğiniz olayların olduğunu burada görüyoruz. Çok fazla çalıştığınızı ve bu çalışma sürecinde de çok fazla engellerle ve zorluklarla karşı karşıya kaldığınızı görüyoruz yengeç burçları. Fakat sizlerin rekabetçi bir yanınız olduğunu burada görüyoruz. Zaten ne demişti? İlk kartımız mücadelecisiniz. Bunu görüyoruz. Bu dönemde gayet mücadeleci ve hırslısınız. Bu sebeplerden dolayı her ne kadar engeller olsa da, zorluklar olsa da siz bunlara karşı bir meydan okuma durumunuz var. Yengeç burçları. Bu şekilde de bir üstünlük sağlayabilirsiniz. Özellikle de eğer ki size rakip enerjiler falan varsa iş kariyer hayatınızda, evet galip gelebilirsiniz mesela. Veya işte bir iş müracaatınız vardır. Bunların hepsi birer örnek. Sizi seçerler. Sizin yetenekleriniz, sizin tecrübeleriniz, belki yıllarca biriktirdiğiniz tecrübeleriniz var vesaire. Sizi seçerler mesela. Yine bu da bir örnek. Kendinize göre alın arkadaşlar. Evet, bunun dışında çevrenizde sözü dinlenilen, üst bir makamda olan birinden, özellikle de bir eril enerjiden bir destek alma durumunuz var. Sizi duygusal anlamda mutlu edecek maddi manevi bir destek, yardım alabilirsiniz bu kişiden yengeç burçları. Yani bu herhangi biri olabilir. Partneriniz de olabilir, babanız da olabilir, aileden biri, patron niteliğinde birisi, herhangi biri olabilir. Fakat böyle bir eril enerjiden sizin bir destek göreceğiniz görülüyor burada yengeç burçları. Ve alacağınız bu destekle eğer ki şu an hayatınızda eli kolu bağlı hissettiğiniz, bir türlü adım atamadığınız, zorlandığınız veya istemediğiniz bir yerde veya bir süreçte durumda sıkışıp kalma durumlarınız varsa bu destek sayesinde buradan çıkacağınız ve hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz görülüyor. Çünkü ardından da hemen bakınız yıldız kartı gelmiş. Hayatınızda güzel iyileşmeler, yenilikler olabilir. Umut, güzellikler, mutluluklar hayatınıza girebilir yengeç burçları.
Bunun dışında biraz meraklı bir enerji içerisine girebilirsiniz yengeç burçları. Bir işin aslını öğrenmek isteyebilirsiniz. Acaba benden birileri bir şeyler mi saklıyor gibi mesela düşünceleriniz varsa bunları öğrenmeye çalışabilirsiniz. Veya bir konu hakkında uzmanlık kazanmaya çalışabilirsiniz. Mesela bir mevzu vardır işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili. Ya ben bu konu hakkında yeterince bilgi sahibi değilim sanırım. Biraz daha kendimi geliştireyim, biraz daha araştırma yapayım gibi bir durum da olabilir. Bu bir insanı stalklamak, bir insan hakkında araştırma yapmak, bir şeyler görmeye, öğrenmeye çabalamak olabileceği gibi dediğim gibi kariyerinizle veya başka bir hayatınızdaki bir konuyla ilgili uzmanlık kazanmak, bir şeyler öğrenmek, kendinizi geliştirmek amacıyla da bu şekilde meraklı olacağınız, araştırmalar yapacağınız bir süreçte olabilirsiniz yengeç burçları. Böyle bir durum var. Bunun dışında hayatınıza bu süreçten sonra, yani bu dediğim gibi araştırmacı niteliğinde olacaksınız demiştik. Evet, gözlemleriniz olacak, araştırmanız olacak. Belki bir takım analizler edineceksiniz kendinizce. Fakat bu yaptığınız şeyler size bir mutluluk, bir huzur, bir pozitif bir enerji getirecek. Bunu da söyleyebiliriz. Yani size olumlu olarak dönecek şu yaptığınız araştırmalar olsun. Belki işte kendinizi geliştirmek için yaptığınız şeyler de yine olabilir bunlar demiştim. Bunlar hayatınıza bir güneş getirecek, bir enerji getirecek, bir mutluluk getirecek, bir huzur getirecek yengeç burçları ve sonrasında da hemen sonrasında da uzun süredir beklediğiniz bir şey varsa, mesela bir yerden bir para bekliyorsunuzdur. Ya da bir yere bir yatırım yapmışsınızdır, artık onun bir sonucunu bekliyorsunuzdur. Neticede somutta beklediğiniz, yani para getirisi olan, maddi bir değeri olan veya sizin için önemli olan somut bir olayı, sabrettiğiniz o durumu artık bir elde edişinizi görüyoruz. Somut olarak beklediğiniz şey her neyse onu elde ediyorsunuz yengeç burçları. Bunun dışında hayatınızda bir süredir geçmişe takılıp kalmış olabilirsiniz. Sürekli geçmişle ilgili üzüntü, keder, umutsuzluk, karamsarlık gibi ruh hallerine giriyor olabilirsiniz. Ve hayal kırıklığına uğradığınız geçmişte bazı durumları anımsıyor olabilirsiniz sürekli. Fakat yine diyor ki kartlarımız, senin hala sahip olduğun güzel mutluluklar ve değerler var yengeç burcu. O nedenle sadece geçmişine odaklanıp ya da işte kaybettiğin, yitirdiğin durum ve olaylara odaklanma. Sahip olduklarına biraz da odaklan ki mutlu olabilesin. Zaten hemen sonrasında da hayatınıza sıfırdan bir başlangıç yapacağınızı, daha böyle güçlü ve cesur enerjiler içerisinde olacağınızı görüyoruz. Yani şu durum çok uzun sürmeyecek zaten.
Bu hayal kırıklığına uğrama, üzülme durumlarınız uzun sürmeyecek. Siz hemen kendinizi bir toparladığınız, cesur bir biçimde hayatınızda yeni bir sayfa açtığınız, yeni bir yola gittiğiniz ve yeniliklerden, yeni başlangıçlardan da kaçınmadığınızı görüyoruz. Yani bu üzüntünüz fazla uzun sürmeyecek yengeç burçları. Bu şekildeydi. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın yengeç burçları.